Bugün Minecraft'ta canlar biz iki mal.
Ne diyorsun ya?
Tam cümleyi kuracağım ya. Redacted'e karşı hayatta kalmaya çalışacağız canlar. Ve elimde çok önemli bir silah var.
Neymiş o?
Trompet.
Oğlum bu ne? Oha!
<laughs> Bunu ben aldım ya. Hoşuma gidiyor. <laughs> Öttürüp öttürüp dururum ben bunu video boyunca şimdi. Canlar, Project Redacted pardon, Redacted. Redacted'ı bilmiyoruz. Şimdi birazdan klasik Yusuf Emir bize ev yapacak.
Aynen öyle.
Ben de canlar mağaraya ineceğim. Bize kaynak toplayacağım ve öldürmeye çalışacağız. Hadi bakalım bizim maceramız. Ne oluyor oğlum? Aa, yapılar var. Yusuf Emir, farklı farklı yapılar var etrafta.
Oha!
Dur. Madenden önce bence ben onlara gideyim. Bana şu an daha cazip geldi. Ben hemen onlara gidiyorum. Al. Tahta kazma. Tık tık tık. Hadi ben gittim. Aa, yemek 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 yok mu?
Yok oğlum, git kendin bul onu da. O kadar değil.
Allah'ım. Ya arkadaş. <clears throat> İnek gel buraya. Nasıl? Oha, nasıl kaçırdım ben onu? Oğlum. Hop. Yani bu kadar sabit dursan ikimiz için her şey daha kolay olacaktı ama sen beni uğraştırmaktan taraftarsın. Ben gidiyorum, hadi bakalım. Oğlum o ne ya? Orada çok acayip bir bina. Aa, orada niye saman balyası var? Oha oğlum, çok fazla yapı var. Mod ne böyle? Aa, yemek buldum. Süper. Ne gerek var Yusuf Emir'e? Ben kendim bulurum kendi gıdamı ya. Şu bina çok gerdi beni bu arada. Oha, topraktan yapılmış bir kısmı. Dur. Şimdi gidip bir anlarız bakalım neymiş ne. Çekil lan. Aa, kendim böyle boostlayabilirim. Çok mantıklı bak. Hop. Güzelmiş. Sevdim. Şimdi ekmek, ekmek, demir. Güzel, bedavadan demir. Şu fırınları kırayım şimdi, gece Yusuf Emir ister benden. Zümrüt hiçbir işime yaramayacak. Ekmek. Demir. Oo, bir şey değil mi canlar? Direkt demir kazmayla başladık. Mükemmel. O ne lan? Oğlum bir an çok korktum ya. Seni öldüreceğim ama çok geriyorsun beni şu an. Aa, üst katı kılıçla mı çıkabiliyorum? O zaman canlar her türlü kılıç yapıyoruz. Her türlü. Hadi bakalım. Üst katta sen neler saklıyorsun bizden habersiz ha? Oo, gıdayı var ya, köydeki yemekleri çalmış gelmiş. Oha, buradan da çıkılıyor. Oğlum bu ne? Ben de diyorum köyde niye yemek yok? Hepsini bu köylü çalmış. Oha! Neden köyden attıkları belli oldu. Hırsızmış bu. Tamam, ben gidiyorum. Yani çok da önemli değil ama şu an şurada bir bina vardı. Ona da bakalım. Oradan sonra mağaraya inelim. Şu an dünya bak fazla barışçıl. Görüyor musunuz canlar? Hiç yaratık yok. Günlük güneşlik, sakin. Tam benim istediğim gibi. Bak şu. Şu yeşil bina ne öyle oğlum? Çok garip gözüküyor. Solda da ne? Oğlum solda da... Oğlum ne oluyor? Çok farklı şeyler var. Hop. Orada da bir yer var. Ne bu? Bu depo mu? Yemek deposu. Oğlum her yer yemek dolu ha. Bizim köylüler hiç işini yapmıyor. Aa, saman balyası depolamışlar. Tamam, gerek yok. O zaman canlar bir tane de kömürümüz var zaten. Hemen bir mağaraya gidelim. Mağaradan evimizi, kendimizi korumalının yollarını bulalım. Hadi bakalım. Bu arada evimizin yakınında da mağara varmış he. Hiç uğraştırmadı. Yusuf Emir de orada bak. Hop. Hadi bakalım. Mağarada bizi ne bekliyor ya? Bu yaratık mağara yaratığı mı onu da bilmiyorum. Böyle bir göz atayım, belki bir şey çıkar. Ananı.
İskeletmiş. İskeletmiş. Creepers çıktı. Yürüyün gidin. Öttürürüm ha. Ha, ben şuradan gideceğim onlara bulaşmak. Oo, of. Şuradan bir iskelet çıkarsa var ya şey tam. Allah hayva yedik. Tamam güzel. Yaşıyorum yaşayamıyorum. Yürü git. İndim aşağı. Vallahi umurumda olmaz. Tamam. Uuu. Aa! Tamam. O ne? Canlar bu ne? Normal taş galiba oğlum. O kadar da. Tamam fazla paranoyaklık kötü bir şey ama sanki biri dikmiş gibi duruyordu ya. Ve sonunda adam gibi böyle bayağı derine inen bir mağara bulabildik oyunda. Uzun zamandan sonra. Şimdi canlar öyle etliye sütlüye bulaşmadan hemen kaynaklarımızı toplayıp buradan topuklayalım. Ben uğraşmak istemiyorum çünkü bu zombilerle mombilerle. Hiç de beni germiyorsunuz. Al öttürürüm. Demek bu yaratık mağarada yaşamıyor. O da güzel. Hiç olmazsa işlerimi sakin sakin yapabilirim demek oluyor bu. E valla musallat olursa Yusuf Emre musallat olur. Çok da öyle önemli bir konu değil yani. Ama bir şey diyeyim mi? Ne demir bul. Aa, elmas bul. <laughs> Ya bir tane mi, şaka mısın? Güzel bir kaynak bulabilir miyim artık? İskeleti bak nasıl. Hop nasıl dodge'ladım. Buradan demirimi alırım. Hop. Burada demir varmış. Hop. 23 demir. Oha 2 tane kırdım, 23 tane çıktı direkt. E tamam çok iyi. Dur şunları da kırayım. Hop. İskelet benimle savaş veriyor. Ama ben... Aa gerizekalı yandı. O nasıl oraya düştü lan? Onu bir şeyin itmesi lazım. Oyunun yapay zekası öyle işlemiyor çünkü. Bir şey diyeyim mi? Fırınım var. Çok. Oo iki stek demir. Biraz da elmas bulduk mu her şey tam olur. Bakayım. 6 tane elmasımız olmuş. Oo çok iyi. O zaman bugün erken eve gidebilirim diye düşünüyorum. Hehe yak beni. Hadi bakalım. Lan ne ara gece oldu ya. Yusuf Emmi. Bu ne lan? İlk defa kendin ev yapmışsın.
Niye beğenmedin?
Helal olsun.
Hepsi. La buradaki bütün evler çok küçük. Ne yapayım, mecbur yaptım.
Gel gel. Oğlum fırınları falan niye? Lan camı nasıl ısıttı fırın yokken?
Oğlum fırın bende.
Ha tamam. Gel gel. Ha ben yatak yaptım oğlum.
Bak lan. Nasıl yaptın?
Yaptım. Ben bir tane ev buldum. Köyde neden yemek olmadığını da öğrendim bu arada. Bir tane köylü bütün yemekleri çalmış.
Oha.
Harbi diyorum bak şimdi ekmek yapıyorum ikimize. Bak kişi başı 3 stek ekmek düşüyor.
Okey.
O ses ne lan? Yusuf o ses ne? Canlar sesi duyuyor musunuz? Ananı! Hayır gelemezsin ki. Gelemezsin. Kapalı ev. Kapalı ev.
Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne diyorsun?
Yusuf Emir.
Lan bu ne?
Hayır gelemezsin. Gelemezsin. Hayır.
Oğlum ne oluyor lan? Bu kim?
Oğlum bu nasıl bir yaratık?
Ya bekle, ben bir selam vereyim ona, bekle.
Dur kılıç yapayım. Bende demir var. Bekle oğlum azıcık şey ol.
Oğlum sadece dolanıyor bu. Gel lan! Gel! Kapıyı aç gel lan. Oğlum beni delirtme lan. Beni delirtme lan.
Sinirlendi oğlum. Oğlum bir şey diyeyim mi?
Senin var ya ben...
Ay vay. Lan blok kırıyor bu. Yusuf Emir.
Ha.
Blok kırıyor bu.
İndirdim oğlum. Dert ediyor bu kadar ya.
Evin etrafını kırmış mı? Hayır bu yaratık kırmış.
Garip.
Oğlum. Yani yürü git.
Aa, insanlar öyle vurma.
Oğlum manyak yaratık. Gel Hüseyin gel, ekmek vereyim gel. Hüseyin. Oğlum.
Oğlum bu ses ne?
Bir garip bir ses geliyor bazen. Onu diyorum.
Kalp atışı sesi var.
Ben duymuyorum.
Ben niye duyuyorum?
Oğlum sana adamı öldürdün ya, sana mı musallat oldu acaba? Ay Yusuf Emir.
Burada. Lan kapı açık.
Aa!
Lan içine mi girdi?
Uzak dur.
İçine mi girdi? Ne oldu?
Öttürürüm.
Oğlum içine mi girdi? Ne oldu? Adam içine girdi senin.
Oğlum ne oluyor?
Oğlum adam içine girdi sonra kayboldu.
Hiçbir fikrim yok. Ben gerilmeye başladım.
Ya hadi oradan ya. Sen de var kesin bir şeyler var. Ben gidiyorum.
Yusuf Emir gel gel, zırhları vereyim.
Ha ver öyle gidiyorum o zaman.
Al şunları. Al şunu, kazma falan yap kendine.
Zaten bir tek kazma yapılıyor. Kazma falan demene gerek, kazma yap demen lazım.
Ben kendim elmas kazma yaptım da.
Oh. Ha. Ya.
Canlar bu yaratık o kadar aslında bizi korkutacak gibi gözükmüyor bu arada ya. Çok o ne? Hayır. Gene mi geldin? Gene mi geldin? Anın duvardan vurabiliyor. Şşş.
Ne diyorsun? Ne duvarı?
Yaratık duvardan vuruyor.
Oğlum burayı sürekli sen mi kırıyorsun? Bak yine gitmiş.
Az önce yaratık geldi duvarı kırdı. Duvardan vurdu bana.
Bak bu arada burada da iz var. Hep bir yeri kırıyor mu? Ya da belli bir yeri mi kırıyor anlamadım. Sadece toprak kırıyor bir de.
Acaba kırarak mı girmeye çalışıyor anlamadım ki. Ya şu an güvendeyiz. Tamam canlar, demir zırhı yaptı. Tamam güzel. Güzel. Şimdi biraz şöyle uzaklara doğru. Aslında şu demir golemi öldürsem iyi olur ya. Aa! Ne? Golem sen adamsın ya. Ay, pardon. Teşekkür mahiyetine vurdum. Yürü git. Aa!
Burada burada.
Tam bana vurdu. Bana vurdu, bana vurdu.
Yok oğlum kimse.
Bana vurdu çünkü.
Ha.
Oğlum golem hayatımı kurtardı biliyor musun?
Oğlum bu ne böyle sürekli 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 gelecek mi bu ya?
Ya golem. Golem hayatımı kurtardı az önce.
Golem hayatını kurtardı sonra sana koydu.
Ama bir şey diyeceğim, ben bunu öldüreceğim ya. Dur iskeleti öldürsene be. Aynen. Oh bir daha vur, çok güzel. 1, 2, 3. Tamam gel bakayım. Gel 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 gel. Canlar şu golemi aradan çıkaralım. Bu golem çünkü solda sağda bir şey spawn oldu az önce. Hayır! Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Oğlum önüme çıkıyor gidiyor. Yürü git. <gasps> Tam ölmedim. Ölmedim. Tam ölmedim. Ölmedim, sıkıntı yok. Benim meşale yapmam lazım. Eve git meşale yapmam lazım. Eve git meşale yapmam lazım. Yusuf Emir. Yusuf Emir. Evde misin Yusuf Emir?
Ne?
Şey meşale... O efekt neydi? Ya sana ne oluyor?
Oğlum bir ses geldi. Bir ses var şu an, farkında mısın?
Ben duymuyorum o sesi.
Oğlum nasıl duymuyorsun ya? Allah Allah. Na na na.
Bu niye geldi? Tamam. Hüseyin bana biraz
Demirleri aldım. Demir lazım mı sana?
bana odun lazım. Meşale yapacağım. Gece yürüyemiyorum etrafta.
Tamam al al odun al. Al attım.
Tamam hallettim ben, hallettim.
Ha, okey.
Kömür eksiği var zaten ya. Oğlum bir şey diyeceğim.
Kömür, ha, odun ısıtalım o zaman.
Yaratık az önce bana gözüküp gözüküp gitti. Oğlum aşırı problemli.
Hangi yaratık mı gözüküyor? En son seni kovalıyordu o. O ne lan?
Bu ne?
Bu ne oğlum?
Ne bileyim oğlum ne?
Ben bunu kırarım.
Kır, kır onu sen. Bir anda yaratık maratık çıkmasın oradan.
Yok ya ne çıkacak? Bir dakika. Oğlum ne uzun sürüyor. Ya şu ağlayan ha. Ağlayan obsidyen mi sadece çıktı? Oğlum ben daha farklı bir şey çıkması bekliyordum. Anın o neydi lan? O ne, bir dakika garip. Merhaba. Hayır. Uzak dur. Uzak dur. Öttürürüm. Borazanım var. Vallahi Yusuf Emir'e bırakıp giderim, umurumda olmaz. Hep Yusuf Emir'le mi dalaşacağız? Topuk, topuk, topuk. Lavın oraya gideyim, aydınlık olsun. Yusuf Emir arkada kalmış. Yapacak bir şey yok. Hiç umurumda değil. Hiç umurumda değil. Oğlum bu yaratık. Yani niye kırdım ki? Al. Özür dilerim. Bak aynısını birebir yapıyorum bak. Bak. Ah. Böyleydi değil mi seninki? Bak buraya da bunu koydum. Bak. O ne oluyor? Ne? Ne oluyor oğlum? Nereye geldim? Nereye geldim? Canlar. Yusuf Emir de yok. <gasps> Oğlum o çocuğun haberi olmayacak benim nereye gitti. Aa, TP oldu lan.
Oğlum TP oldum. Sen bir portal açtın sonra ona girdin, ben giremedim.
Bir şey değil mi? Ben portal açmadım. Ben adamdan özür dilemek mahiyetinde obsidyenden bir şeyler yaptım.
Tamam o portalmış demek. Çünkü sen gittin, ben arkandaydım, bir baktım gittin, ben gittim de benim de o portalı kendime açmam gerekiyormuş. Açamadım. Bende elmas yok.
Oğlum o nasıl denk gelmiş olabilir? Ben kafadan salladım özür dilemek için. Ne oluyor lan? Fatal error verdi.
Ne error'u?
Şimdi karşıda bina var. Oğlum az önce ekranım bir çöktü benim oyun. Ne oluyor oğlum?
Allah Allah. Burası neresi oğlum?
Hiçbir fikrim yok.
Ya onu öyle adam atlıyor zıplıyor ya.
Oğlum o Bastion. Bastion'ın burada ne işi var?
Ben görmüyorum şu an.
Karşıda. Dur bot şey var mı sende? <coughs> Odun. <coughs> Tamam al gel, dur dur. Bin benle. Gel. Ha, sen tek mi yapacaksın, tamam.
Nereye gidiyoruz, böyle düz mü?
Piglinler var. Burası ne diye geçiyor? Minecraft Soul Sand. Nasıl ya? Oğlum burası Nether'da bile değil.
Tamam zaten normal dünyadayız şu an.
Ama nasıl bu burada var? Oha, başarım da aldım.
Ne bileyim oğlum ama baksana sumu var oğlum.
Vurmana gerek yok bu arada bunlara. Oğlum bu bildiğin normal Bastion ha. Şey de değil hani. Sonradan yapılmış da değil. Yavaş kır yavaş. Ben yukarı çıkıyorum.
Tamam ben aşağıda kalıyorum o zaman. Zaten burada bir şey yok.
Tamam tamam. Tamam sesin gidiyor zaten. Aşağı inerim ben. Acayip bir ses duydum. Acayip bir ses duydum. Oğlum burada hiçbir şey yok. Bomboş oğlum. Hop hop. Burada bir şey var. Odunda yok ki. Yusuf Emir. Altın var. Altını alıp ne yapacağım? Hop. Hadi bakalım. Yusuf Emir. Yusuf Emir.
Ne?
Heh, gel gidiyoruz.
Niye oğlum?
Bir şey yok burada. Farklı bir yapı falan lazım. Geliyor mu? Geliyor, güzel. Biz nasıl bir dünyaya düştük ya? Ve niye? Oğlum ben onun portal olduğunu bilsem açmazdım ben onu ya. Bir anda bir... Ne oluyor?
Oğlum arkana bak, arkana bak lan.
Ne? O ne?
Lan şu ne? Şu ne? Lan yukarında kırmızı yazı yok mu oğlum tepende?
Vardı anlamadım, bozuk. Çık bulaşma. Çık çık çık. Karaya çık, karaya çık.
Steve la bu. Ama ne Steve'i? Boğuluyor şu an. Oğlum boğularak ölüyor.
Aa!
Lan bu kim?
Boğulmuyor. Yanıma geliyor, ışınlanıyor oğlum. Uzak dur. Hayır. Oğlum lan can barı değişti. Hayır.
Oğlum bir şeyler ne oluyor?
Nerede? Ne oluyor oğlum?
Tipini daha hiç göremedim ha.
Aa, arkama geldi.
Kırmızı la bu. Gel lan buraya.
Dal şuna, dal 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 dal. Ölecek ölecek ölecek. Öldü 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 öldü.
Hiçbir şey vermedi.
Ne çıktı?
Hiçbir şey.
Dur bakalım. Bir şey bence gidelim gel.
Oğlum kör oldum la, bir şeye kör oldum şu an.
Bir şey mi kırıldı? Ya o ya ondan var.
O kim oğlum?
Bloğu kıran vardı ya.
Kör oldum galiba, içime girdi arkadan atlayıp. Kör oldum çünkü.
O ne demek lan? Gel bana bin. Gel gel buna bin. Gel gel. Ben şimdi götüreceğim. Ne vurdu lan?
Oğlum ne oluyor? Oğlum sürekli ben nasıl damage yiyorum?
Sen damage yedin. Bilmiyorum. Sen niye damage yiyorsun oğlum?
Anlamadım. Niye damage yiyorum işte?
Oğlum Nether kalesi var karşıda. Ben ona girmem bu arada.
Ee,
Ben ona girmem. Yok, ona girmem. Şu ne? Deniz feneri var. Dur bir karaya çıkalım ya. Karadan devam edelim. Denizde çok problem. Ekranım arada bir karıncalanıyor. Sende de oluyor mu bu arada? Benim ekran karıncalanıyor.
evet bende de oluyor.
Ya oğlum nasıl denk geldik biz böyle bir şeye ya? Ben portal olduğumu bilsem açar mıydım onu? Gel burada ilerleyelim. Şimdi canlar, şurada deniz feneri var. Şurada garip. O ne? O bizim geldiğimiz yer değil mi? Aynen. Hayır! Ne oluyor oğlum? Woo! Kaç tane spawn oluyor? Yusuf Emir! Hayır! Abi şakası. Öttürürüm vallahi trompeti. Hayır geliyor. Tamam. Kıra kıra geliyorlar. Oo, oğlum bu ne? Hayır. Hayır. Orada bir şey var. O karşıya gideceğim. O karşıya gideceğim. Oğlum vallahi kıra kıra geliyorlar. Vallahi kıra kıra geliyorlar. Oğlum orada besçi mi var? Bir yere sığınacağız. Anam Yusuf Emir'i gene bıraktım arkada. Au! Önümde spawn oldu. Hayır olmaz. Hayır olmaz. Gidiyorum ben. Gelmeyin. Gelmeyin. Öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Tamam durmuyor. Oğlum bu ne? Biz yanlış bir şey mi yaptık acaba ya? Hayır. Ah. Ben kaçarım. Ne bu? Iteration abi ismi bozuk değil. Ne oluyor? Hayır. Hayır. O kaça spawn oldu? Hayır. Oğlum bu ne? Nasıl kaçacağım? Hayır vurma. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Dur. Tamam tamam sıkıntı yok. Orada kaldı canlar bazıları. Oğlum ne oluyor? Önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum. Oğlum bildim maden. Oha maden kazdılar.
Oğlum öldüm kaç defa. Koşarak gittin ya.
Oğlum alt tarafa bak.
Lan bu ne?
Hayır gelmeyin. Hayır.
Oğlum bak oraya yol yaparsan. Ya senin ben nasıl bir salaksın? Niye yol yaptın ki buraya?
Hayır. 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 Buna nasıl yakalayacağız oğlum?
Ben
Aha. Oh be. Ana dünyada doğuyoruz. Oğlum ne biçim bir şeyin içine girdim ben.
Oğlum bayıldım lan.
Ben o portalı nereye açtım ki?
İleriye açtın oğlum, oraya spawn olmasınlar ya.
Dur ben gidiyorum bakacağım, sen burada kal. Hiç bulaşma sen ona.
Tamam.
Oğlum. İskelet çekil, sırası değil. Hop. Aynen canlar orada, ben onu kırarım. Ben o portalı kırarım dur. Dur dur o portalı kıracağım ben. Oo. Aa geliyorlar. Şaka mısın? Lan portaldan geçip geldiler. Hayır gelmeyin lütfen.
Lütfen. Lütfen. Abi bir daha bunu oynamayacağım bu modda, söz. Söz bak. Beni bırakırsanız oynamayacağım. Lan bir yürü git. Oha öbürleri de geliyor. Borazanı öttürürüm. Borazanı öttürürüm. Hayır hayır. Önümü göremiyorum ki. Önümü göremiyorum oğlum. Bırakın beni. Bırakın beni. Oğlum hayır.
Oğlum ne oluyor buraya ya? Bir izleyeyim seni dedim. Bu ne oğlum?
Oğlum portal aç. Bu dünya lanetlendi. Bu canlar bu dünyada imkanı yok, toparlayamayız buradan. Bak aa bak orada hala bak. Canlar bir şey diyeyim mi? Bu saatten sonra imkanı yok, bu dünyayı toparlayamayız. Aa orada Yusuf Emre dalmışlar. Tamam ben topuk. Aa gittiler. Oh. Yusuf Emre nerede? Oğlum ne hale getirdik dünyayı ya. Ben onun portal oldu bilsem açar mıydım onu ya? Hayır portala da benzemiyordu ki arkadaş. Normal bekliyordu öyle ya.